Herkese merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Siz büyük bir ihtimal bu videoyu pazar günü, pazar sabahı izleyeceksiniz. Çok güzel bir parka geldik. Kazakistan'ın güneyindeki Taraz şehrinin parkları muhteşem oluyor. Yaz mevsimi, ilkbahar mevsimi, sonbahar mevsimi oldukça güzel geçiyor burada. Görmüş olduğunuz gibi. Ağaçların renkleri o kadar güzel ki. Sarılı, kırmızılı, hala yeşil olanlar var. Burası Jenis Parkı diye geçiyor. Jenis Parkı da işte bizdeki Zafer Parkı gibi düşünebilirsiniz. Öyle. Bu şehirde parklar, piknik yerleri vesaire çok güzel. Geçen hafta izlediyseniz vlogumda bir piknik yerini göstermiştim sizlere. Ters akan bir göle gitmiştik. Yarın yine oraya gideceğiz gibi farklı bir yer çıkmazsa. Hadi bakalım, beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Çok merak ediyorum nasıl bulduğunuzu. Bu parkta bu şekilde bir nehir de var. Nehirde bu şekilde ne deniyordu bunların adına?
Bilmiyorum.
İşte biniliyor. Geçen haftalarda gelmiştik binmek için ama çok fazla sıra vardı. Binemeden gitmiştik. Böyle upuzun. Diğer o kısmını da sizlere göstereceğim. Devam ediyor. Burada oyun park için yerler var. Çok güzel. Bunun arka kısmında da işte savaşta kullanılan araçların müze şeklinde işte böyle dizmişler araçları, tanklar vesaire hepsi orada. Bakalım eğer yer varsa, sıra çok değilse biz de binelim, birlikte nehir gezisi yapalım sizinle. Şu ağaçların rengine bayılıyorum. Çok güzel değil mi? Bir de kırmızı oluyor. Onlar da çok güzel duruyor.
Evet, bunun adı katamaranmış. Türkçesi de katamaran mıydı hatırlamıyorum, bilmiyorum. 4 kişilik 30 dakikası 1500 tenge, yani birim fiyatıyla 15 lira gibi düşünebilirsiniz. 2 kişilik de 30 dakikası 1000 tenge, yani birim fiyatıyla 10 TL gibi düşünebilirsiniz. Biraz sıra var. Bakalım sıra gelirse, çok beklemezsek bineceğiz. Evet, bize sıra geldi ve bindik. Şansımızdan önümüzde bir kişi vardı. Biz bindikten sonra bayağı bir çoğaldı, kalabalıklaştı. Bize nasip varmış, bindik. İlk defa katamarana biniyorum. Ailecek bindik, bakalım. Benim ufaklık da burada, kucağımda. Hadi birlikte katamaran turu yapalım nehirde.
Senin ayaklarına yetişmiyor. Belki yarar geçerim ha.
Pek bir özgüvenli gördüm seni.
Fatih zincirleri açıp geçmiş. Şimdi diğer taraftan gidelim mi?
Evet.
Evet. Korkunç mu? Çok korkunç.
Şimdi sen anneanne şey anlatıyor ya şimdi hiç korkmuştu.
Evet, o sene suyun üstüne güzel.
Yani dedi.
Ha? Niye?
Bayağı eğlenceliymiş bu katamaran. Benim bayağı hoşuma gitti. Recep Poyraz da etrafı baka baka gidiyor, ilerliyor. Kızım biraz korktu ama. <laughs> Öyle. Siz nasıl buldunuz? Yorum yapmayı unutmayın.
Şimdi ben buradan okula geçeyim mi? Bir arayayım bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Olur.
Ne dersin?
Olur, buralarda gezelim.
Buralarda gezelim. Ne? Burası. Şöyle git, şöyle şöyle Miraç'ım. Kuşların yanına mı gideceksin sen?
Hayır hayır, gidelim hadi, gidelim artık.
Nereye gidelim? Hızlı gidelim, şu adamları yaralım ha?
Sevineceksin. Kocaman. Recep Poyraz'ı da gösterin.
Suyun dibinde.
Çok güzel. Ay küçücük.
Tutmayın küçük enişteyi suya gidecek.
Ya ben de unuttum kırmızı kızını be.
Hayır hayır.
He, burayı o yüzden bölmüşler, ördekler var diye. Bak şurada da bir şey var. Ne haber?
Bunun gücü yok mu?
Var.
Aa var var. Çok güzel. Güzel.
Ekmek getirseydik yerlerdi. Gerçi baksana yemiyorlar ekmekleri.
Evet.
Yiyorlar, yiyorlar. Aha.
Ekmekleri beğenmiyorlar sanki.
Onlar balık yiyor, balık.
Bu arada bugün hava da çok güzel. 22 derece. Taraz zaten Kazakistan'ın güney şehri. Oldukça güzel. Türkiye'ye yakın bir iklimi var. O yüzden sebze meyve bol, ucuz, çok güzel, bereketli bir şehir. Tarihi şehir diyebiliriz, turistik şehir diyebiliriz, bereketli bir şehir diyebiliriz. Gerçekten iklimini, o doğasını çok beğeniyorum. Bunları da çocuklar çok sevdiler. Bayağı bir merdiven çıktık. Bakın. Sizlere şundan bahsetmek istiyorum. YouTube arada bir bizlere işte fikir amaçlı önerilerde bulunuyor. Bazı kanalları örnek gösteriyor. İşte farklı kitlelere ulaşabilmemiz için de farklı içerikler üretebilmemizi öneriyorlar. Üretmek lazım olduğunu gösteriyorlar, sunuyorlar, videolar hazırlıyorlar. İşte ben de arada bir vloglar çekiyorum. Çünkü bazılarımız vlog izlemeyi çok seviyor. Bazıları tabii ki yemek kanalı için burada ama yani sonuçta Kazakistan farklı bir ülke. Ondan sonra imkanınız olur mu olmaz mı, gelir misiniz? Yani ben şahsen Kazakistan'a ayak basmadan önce nasıl bir ülke olduğunu Ne kadar bir nüfusa sahip, hangi iklim, nasıl bir ortam olduğunu asla bilmiyordum. İşte bu YouTube sayesinde her şey hakkında artık bilgi edinebiliyoruz. Ben de buralarda yaşayan biri olarak sizlere ara ara beğendiğim, çekmeye değer gördüğüm yerleri göstermek istiyordum. Sizler de bu tarz videoları arada bir bekler misiniz? Nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz inanın çok mutlu olurum. Şöyle bir merdiven çıktık. Nehir buraya kadar bir ucundan katamarana binmiştik biliyorsunuz. Katamarandan inince bebek arabasıyla buraya kadar yürüdük. Şu az ileride Luna Park gibi işte park alanlı yerleri var. Buraya da araba park ediliyormuş. Biz girişte bir yere park ettik arabamızı. Öyle bakalım şimdi ne yapacağız. Parkın içinden değil de dışından yürümeyi tercih ettik. Çünkü şu ağaçların arasından yürümek de gerçekten çok güzel. Eşim de çok seviyor böyle. O parkın diğer kısmında da işte söylemiş olduğum gibi bolca oyuncak var. İşte çocuklar için Luna Park gibi öyle bir ormanın içerisinde o parkta. Ama şöyle sokakta yürümek gerçekten tertemiz hava, mis gibi. Arabamıza doğru şimdi bu şekilde yürüyelim bakalım. Hem sakin.
Yemekleri uygun ve güzel olan bir restorana geldik. Burası da bir parkın içerisinde bol yeşillik, bol ağaçların bulunduğu bir orman gibi bir parkın içerisinde. Bakalım nasıl bulacağız yemekleri. Evet, Kazak restoranına geldik. Ben lagman sipariş verdim. Lagman dediğimiz bu şekilde aslında elde yapılıyor da bunu elde mi yaptılar, hazır mı bilmiyorum. Altında hamuru oluyor. Biberli, etli, baharatlı bir üzerine garnitür koyuyorlar. Uygur yemeği de biliyorum. Uygur yemeği değil mi Muharrem Bey bu?
Galiba.
Evet. Nurefşan da mantıyı seviyor. Şöyle pelmen Rus mantısı. Bu şekilde kanalımda tarifi var. Rus mantısı söyledik ona da. Bu tarz şeyleri seviyor. Eşim de lagman söyledi. Aslında dışarıda oturacaktık. Dışarıdaki masaların minderlerini hep kaldırmışlar. İnanın dışarısı içeriden daha sıcak. Ama dışarıya servis açmayacağız dediler. Öyle. Bir de koyun etiyle kukurdak denilen bir yemek var. Böyle patates, et kavurması gibi düşünebilirsiniz. Taşkenski çay söyledik. Yemeklerimizi yedik. Özbek çayı. İçerisinde nane oluyor. Başka ne oluyordu? Yeşil çay, limon, bal.
Limon.
Başka? Sanırım bu kadar. Çok koydum bence. Yani normalde <laughs> bayağı bir az konulup bu şekilde, şu şekilde tutulup içiliyor. Şöyle.
Bu şekilde içiliyor. Az az konuyor. Çünkü çok çabuk hızlı bir şekilde soğutuyor. Böyle bir kapta olduğu için. Çok güzel ama yerinde içerseniz. Bakalım bu güzel mi? Güzel mi sence? Nasıl?
Fena değil.
Bence de fena değil. Çok iyi olmasa da. Güzel. Hava da güzel. Çayımızı içelim ve kalkalım. Evet, çıktık. Ne kadar tutmuş? Fiyatları şöyle size söyleyeyim. Lağman 890 tengeden. Pelmen 790 tengeden. Kokurdak 1490. Meyve suyu 650 tenge. Taşkenski çay 500 tenge. Lipoşka ekmek de parayla, o da 100 tenge. Toplamda 600 tenge. Yani birim fiyatıyla söyleyecek olursam 60 TL gibi gibi fiyat. Sizce nasıl? Uygun mu? Pahalı mı? Türkiye'ye göre yorumlarda söylerseniz ben de fikrinizi öğrenmiş olurum. Şimdi eve doğru gidelim. Ondan sonra birkaç işlerimiz var. Onları hallederiz. Sonra akşam arkadaş çağırmıştı. Onlara gideceğiz. Hadi bakalım.
Aceleniz.
Biraz işlerimiz vardı. Eşim işlerini halletti. Ben evde işlerimi hallettim. Yarım saat geç olacak şekilde arkadaşımıza çaya gidiyoruz. Ve vlogu burada kapatıyorum. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Yorumlarda belirtirseniz ben de beğenip beğenmediğinizi görmüş olurum. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.